Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir sünneti vardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne zaman kendisine topluluk içinde bir şey ikram edilse hemen kendisi ondan bir lokma alır, sonra ashab-ı kirama onu ikram ederdi. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir adam bir üzüm getirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o üzümden bir tane aldı, adama gülümsedi. Daha sonra sahabe-i kiram acaba bize ne zaman ikram edecek diye beklerken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o üzümü tane tane yemeye devam etti. Her tane de adama gülümsedi. Adam bir zaman sonra hoşnut oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok dualar ederek, ona olan sevgisini ifade ederek döndü gitti. Sahabe-i kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o ahlakını bildiği için sordu ona, ya Resulallah neden böyle yaptınız? Normalde bize ikram ederdiniz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki adamın getirdiği üzüm çok ekşiydi. Eğer ben bunu sizden birisine ikram edecek olsaydım yüzünüzü ekşirtirdiniz, onunsa duyguları incinirdi. Onun yüreği hoşnut olsun diye ben o ekşi üzümlerin tanesini yedikçe ekşi değilmiş gibi tebessüm ettim. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın naifliği.